Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tokyo Drift üç, ay, Hızlı ve Öfkeli üç Tokyo Drift hmm, Mustang'ini yaptım ve bu yeni güncelleme. Eski güncellemede bu Mustang yok. Şimdi Drift'e geçiyoruz. Sesini kıstım oyunun çünkü sesim gelmiyor oyunda. Sesim gelmediği için sesini kıstım oyunun. Ve otomatiğe alacağım. Manuel yanlıyordum aslında. Yapamadığım için şu an otomatik kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şarjım bitti. Açayım, biraz azıcık yanlayacağım. Ondan sonra da bunu şarja takacağım diyecektim. Kasıyor oyun. Maşallah oyuna. Belki yanlayamaya da bilirim. Şarjı azaldığında nedense böyle kasıyor arkadaşlar. Neyse. Ben bunun şeyini gösterecektim şarjım bitmeseydi. Ee, gearbox ayarını. Bu zaten kolay, internetten bakarak yapabilirsiniz. Gearbox ayarını, motor ayarını filan her şeyi gösterecektim. Ama şarjım yetişmeyecek. Onu da yarın atacağım arkadaşlar. Bugün bunu çekeceğim. Ve sadece iki viraj çekeceğim. Veya üç viraj. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü şarjım yetmeyebilir arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Şimdi şuradan yanlayalım. Sesim az çıkarsa bir şey, müzik de koyabilirim arka plana. Şimdi bir arabada tam gaz var ve yarım gaz yaptım ben arkadaşlar. Tam gazın hemen sonrasına yarım gazı yapıyorum. O zaman daha iyi oluyor. Şimdi buradan başlayalım driftimize. Hop. iki, üç, dört. Üçüncü viteste yanlamaya geçtik gördüğünüz gibi. Ama birazcık vuruyor olabilir.
Yarın arkadaşlar tamamen çekebilirim. Veya yarın çekemem, bilmiyorum. Şimdilik sadece bu. Sonra atacağım o gearbox ayarını falan. Şimdi bu virajda göstereyim arabanın yanlamasını. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii bunu Car Parking'i uzun süre oynayan kişiler için tavsiye ediyorum bu ayarları. Ben uzun süredir oynuyorum. Ve artık elim alıştı yani, yattı elim. Bayağı denedim ama bundan önce bayağı çarptım, bayağı çarptım. Denedim. Şimdi yine çarptıklarım oluyor ama eskisi gibi değil. Yani bugünküler gibi değil, değil yani. Şimdi şöyle anam aa, bu. Burada aslında film sahnesi yapabilirsiniz. Hani dönüş şey yapıyordu ya. Araba dönmüyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videoyu bekleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Benden beni de takip etmeyi ve zil bildirimlerini ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk defa yapan kişi oyunda. Yani hiç yapılmadı. Tabii ki bunun şeylisi gelirse önünü, önüne farları değişiği gelirse tabii ki o farları takacağım arkadaşlar. Ama şimdilik geldim, elimden gelen imkanıyla bunu yapabiliyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer video, diğer videolar için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.